Şimdi arkadaşlar acıdım size. Neyse, kızarılış şeklini de göstereyim. Ateş yüksek olacak. Yani en yüksek olmasa da biraz yüksek olacak. Gerçi bunda yağ emecek bir şey olmadığı için kısık ateş de olabilir. Her neyse işte şöyle kızaracak, tamam mı? Bak işte ya, bak Allah Allah ya. Bak böyle kızaracak. Arasına soğan muğan koyun, tamam mı? Soğan halkası misali. Soğan halkası misali. Soğan, onu da yersiniz şöyle. Şimdi bunlar topak topak oldu. Benim normalde bunlara emek vermem lazım. Uğraşmam lazım da. Uğraşasım yok arkadaşlar. Bak burada pişmemiş. Burada pişmiş. Bak çok güzel. Bak soğan halkası arkadaşlar. Soğan halkası bu. Bu da biraz daha kızarabilirdi. Ama işte sabırsız davrandım. Bir iki tane ağzıma atmak için çıkarmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi ikinci postayı. Şimdi bir de püf nokta söyleyeceğim size. Bunu herkes söylemez, tamam mı? Yani bunu herkes söylemez. O yüzden değerimi bilin yani. Şimdi bak. Bu tava böyle ya. Şöyle. Ağzına kadar doldurmayacaksın abi. Hareket alanı olması lazım. Hareket alanı olmazsa güzel kızarmaz. İkinci bir püf noktayı da şöyle söyleyeyim. Ara sıra şöyle yapacaksın bak. Öyle. Hem de öyle. Tamam mı? Ne aldığına demeyin şimdi. Anlıyor musun? Arkadaşlar ben Türkiye Cumhuriyetlerinde yaşıyorum. Yani şimdi Türkçemi anlamayabilirsiniz. Ben Özbekistan'dan çekiyorum videoyu. Özbek arkadaşlarımıza selam söylüyorum. Tamam mı? Bak kızaracak. Şu an aslında bu yenilebilir. Ama ben iyice kızarmasını istiyorum abi. Böyle yani ortalığı batırmayın bak. Ortalığı batırmayın. Zaten batırdık. Kim yıkayacak anasını satayım burayı ya. Of. Valla ben yıkayamam, kusura bakmayın. Kim yıkayacaksa kim yıkayacaksa. Aman aman aman. Evet. Bu arada ne yapıyoruz? Birazcık tuz ekiyoruz içine. Aa, bir dakika lan, ben püf nokta söyleyecektim size. Dur lan dur dur. Bir püf nokta daha var. O da ne biliyor musun? İçine ben kırmızı biber attım arkadaşlar. O yüzden bu kızarıklık biraz da oradan da geliyor. Yani sizin anlayacağınız çok değişik tüyolarım var. Bir tane tüyo var, onu söylemeyeceğim ama onu da artık sorarsanız söylerim ya. Hadi bakalım, görüşürüz. Adios amigo. <laughs> Good apetito.